Hepinize merhaba arkadaşlar. Tekrar yepyeni bir video karşınızdayım. Bugün ne yapacağız? Bugün çok güzel bir video karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Biliyorsunuz ki arkadaşlar, YouTube'da bazen takılıyoruz. Videolar izliyoruz. Film, komedi falan her şeyi izliyoruz. Ama bir baktınız kendinize bir kanal açmak istediniz. Ve kanalınızda hiç abone yok. Ben sizin için nasıl YouTube abone hilesi yapılır onu size göstereceğim arkadaşlar. Bu abone hilesi sayesinde bir sürü abone gönderebilirsiniz kendinize. Arkadaşlar, şimdi nasıl yaptığımı da izlemek istiyorsanız, like, nasıl yaptığımı görmek istiyorsanız video bir tane like atın. Like atabilirsiniz de kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarak videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar videomuza geçelim. Let's go. Arkadaşlar, ilk ne yapacağız? İlk birinci adımımız Google Chrome'u açacağız. Ama bununla uğraşmak yerine arkadaşlar ben size için açıklamadan bir tane link koyacağım. O linki tıklayarak benim şu anki yaptığım hileden o sayfaya gidebilirsiniz. Ben yazıyorum hemen şuraya. Hemen sayfa çıktı buraya. Evet arkadaşlar, çıktı. Arkadaşlar, burada giriş yapın kısmı var. Bu giriş yapın nasıl bir giriş kısmı? Şöyle YouTube kanalınızın Gmail'i var. Siz o Gmail'e tıklayacaksınız. Kanalınıza erişecek ve bakacak hangi kanal olduğunu. Doğruysa o zaten doğrudur. Ben giriş yapacağım arkadaşlar sizler için. Şöyle arkadaşlar, giriş yap kısmından sizler için nasıl yapacağınızı bilmiyorsanız ben size göstereyim. Bu giriş kodunu şöyle hepsini mavi dolduracaksınız. Kopyalayacaksınız. Giriş sayfasını aç diyeceksiniz. YouTube açılacak ama arkadaşlar aslında yine her zamanki gibi Google Chrome açılacak yine buradan. Kopyaladığınız kodu yapıştırın buraya. Ardından sizin YouTube kanalınızdan Gmail çıkacak. Gmail'e tıklayacaksınız. Aşağıdan izin ver tıklayacaksınız. Erişecek çünkü o. Ve cihaza bağlandı diyecek. Ben sizin için arkadaşlar buraya yapayım. Çünkü arkadaşlar Gmail'im görünmesini istemiyorum. Arkadaşlar bitti. Şimdi bir de bir tane sayfaya yönlendirecek. Yine aynı sayfa şöyle açılıyor. Bakın. Ve bakın benim YouTube kanalımı arattı, baktı. Benim YouTube kanalım da bu. Abone olmayı unutmayınız ve like atmayı da unutmayın videolarıma da.
Şimdi hadi başlayalım. Hadi başlayalım. Burada abone göndererek 20 tane krediniz var. Bu kredilerin hepsini bitirerek gönderebilirsiniz. Şimdi hadi başlayalım. İlk önce kanal ID örnek UCR. Ben size nasıl göstereceğinizi göstereceğim. Arkadaşlar önce YouTube'u açıyorsunuz. YouTube'u açıyorsunuz. Ben hesabımda değilmişim. Kendi hesabıma geçip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kendi YouTube hesabımdayım şu anda. Evet, bildirim gelmiş. Tamam. Arkadaşlar şu an kendi YouTube hesabımdayım. Ve burada kanalınıza tıklıyorsunuz siz de. Ve şuradan hakkında burada görmüş olduğunuz gibi şu sizin bu linki bir kere basıyorsunuz. Bağlantıyı kopyala. Daha sonra tekrar buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Ve o kopyaladığınız şeyi ilke yapıştırıyorsunuz. Ardından şu çizgiyi arkadaşlar, o çizgiden başlayıp geri kadar siliyorsunuz böyle. İşte bu da sizin ID'niz oluyor. Zaten göstermiştim. Hesap gönderecek abone etti. Ben ne kadar abone göndereceğim? Hemen kaç diyelim? Hemen 10 diyelim. Ama 20 olmuyor arkadaşlar. 15 veya daha küçük olmalı diyor. Ben sizin için burada 10 abone göndereceğim. 10 adet abone göndereceğiz. Tek yapmak gereken onaylamak diyor. Onaylıyordum. Onaylıyoruz şu anda. Yeniyor, lütfen bekle. Gönderim başarılı. Ve arkadaşlar kalan 11 tane kredim oldu. Bana 9 tane abone mi gönderildi bir bakayım. Arkadaşlar şu an heyecanlıyım. Gidelim şöyle yavaştan. Ve sayfada oha arkadaşlar. Ne oldu ya? Arkadaşlar 9 tane abone gönderilmiş resmen arkadaşlar. Arkadaşlar 9 tane abone gönderilmiş. Ve kanalım şu an 25 abone. Hemen ben bir daha göndereceğim arkadaşlar. Nasıl göndereceğinizi tekrar göstereceğim. Buradaki siz şey yapacaksınız. <coughs> Bu linke bir kere defa basıyorsunuz. Ardından bağlantı kopyala. Tekrar Google Chrome'u açın. Tekrar Google Chrome'u açın. Ardından bunu şöyle tekrardan göstereyim. Şöyle yapıştırın. Ardından şuradan şu çizgiyi silerek şöyle geri geri siliyorsunuz. Bu kadar oluyor. Böyle bu da sizin ID'niz oluyor. Tekrar göndereyim isterseniz. Bir 10 tane daha gönderelim. Hazır mısınız? Hesabımıza hesabına 10 adet abone göndereceğiz. Tekrar yapmak gereken onayladım. Onayladım.
Ve arkadaşlar hesabıma 10 adet abone gönderilmiş olmuştur. Evet. Hesabıma 9 tane abone gönderilmiş arkadaşlar. Hemen bakacağım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi YouTube böyle abone hilesi böyle yapılıyor. Şu an 34 16 aboneydim. Ve 34 aboneye kadar çıktım. 34 abone. Burada görüyorsunuz. Bir daha deneyeceğim arkadaşlar. Hemen tekrardan gireceğiz. Tekrar ödeme göndereceğim ve ikisini de iki krediyi de buradan gireceğim. Yine şu çizgiden çizgi görüyorsunuz, şu çizgi görmüyorsunuz da ben size için göstereyim. Şu çizgi arkadaşlar. Buradan başlayarak geri geri siliyorsunuz. Şuradan şöyle geri geri siliyorsunuz. Hesap gönderecek olan abone adeti 2 2 hatta 20 diyelim. 15 15 abone adet adam abone göndereceğiz. Tekrar ben geçen onaylamak diyor. Yine onayladım ama kredim yeterli değil diyordu. O yüzden 2 abone göndereceğiz. Kredileri bitirelim. Ne yapacağız başka? Gönderim başarılı. Hesabımda sadece 0 kredi var. Kredi kazan var. Boş verelim. Tekrar gidiyorum ve arkadaşlar 36 abonem oldu. Siz de bu YouTube abone hilesini deneyerek ama siz de bu siteye giderek abonenizi arttırabilirsiniz. Arkadaşlar video bu kadardı. Dediğim gibi linki açıklamaya bırakıyorum. Açıklamaya giderek bu linki tıklayarak abone hilesinizi yapabilirsiniz. Benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki videoda arkadaşlar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay. Kendinize çok iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.